Evet. 15 dakikaya yemek hazır. Siz yersiniz, babanız sonra yer. Açsın değil mi kızım? Hu hu. Ece, kime diyorum kızım?
Pardon, efendim anne?
Aç mısın diyorum anneciğim.
Yok, tokum. Bir tane arkadaşım ders için arayacaktı. Birlikte yapacağız. O yüzden eğer bana ihtiyacın olursa odamdayım.
Var sende bir haller birkaç gündür ama... Hadi hayırlısı bakalım.
Alo.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Ece?
Neden ki?
Dün daha çok para istiyorum diye yazmadım mı ben sana? Ha? Kaç saat oldu sesin çıkmıyor. Hayırdır?
Daha fazla param yok benim.
Orası beni ilgilendirmez. Nereden buluyorsan bul. Yarın öğlene kadar vaktin var.
Ya Koray delirdin mi? Nereden bulayım ben o kadar fazla parayı?
Yarın adam akıllı bir şeyler getirmezsen karışmam. Sen pişman olursun.
Allah'ım ne yapacağım ben?
Alo Esra.
Yusuf Reis, ne yaptın? Gelmiyor musun daha?
İyi, işteyim, çalışıyorum. Bir şey mi oldu?
Vallahi bir şey mi oldu, olmadı mı bilmiyorum da... Seninkinin suratı beş karış yine.
Ece'nin mi?
Evet. Yemek yemeden çekildi odasına. Aç değilmiş.
Tamam.
Ne tamam uşağım? Ne tamam?
Tamam yani bırak da bakalım. Bir yolunu bulacağız Esra. Hadi bir iki saate geliyorum, öptüm.